Hepinize merhaba. Bugün üniversite sınavına girmeden Bahçeşehir Üniversitesi'ni ApplyGo sistemi sayesinde kazanan Kader ablamızın bu sürecini bizzat kendisinden dinleyeceğiz.
Kader abla, öncelikle kendini nasıl hissediyorsun?
Kendimi çok mutlu, gerçekten bir şeyi başarmış bir şekilde gururlu hissediyorum.
Kendini tanıtır mısın?
Merhaba, ben Kader Bodur. 2004 Ocak ayında Hatay İskenderun'da dünyaya geldim. 3 yaşında iken Antalya'ya ikamet etmişiz. Hacı Dulu Mehmet Gebizi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde sayısal son sınıf öğrencisiyim.
Peki sen ApplyGo programına nasıl başvurdun?
Bu sisteme arkadaşım sayesinde ApplyGo ile tanıştım. Başvuruya ne kadar cesaret edemesem de okulumuzun rehberlik öğretmeni Seval Akgün sayesinde onun cesaretiyle birlikte başvurdum. Ona buradan sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Peki biraz klasik olacak ama resim çizmeye ilgin nasıl başladı? Bu yeteneğini nasıl keşfettin?
Ben bu yeteneğimi 3. sınıftayken annem Asmek kursuna gidiyordu hani. Orada dikiş nakış kursuna gittiğinde çok ilgimi çekmişti açıkçası. Orada kendim bu şekilde yeteneğimi gördüm. Hatta 3. sınıfta böyle sergim falan açılmaya başladı kurslara giderek. O şekilde kendimi, yani yeteneğimi gördüm, orada gördüm, orada keşfettim.
Yetenekli olduğun bu alanda kendini nasıl geliştirdin?
Kendi çabalarımla, yeteneklerimle, yani yeteneğime güvenerek aslında çok iyi bir şekilde geliştirdim. Ve ayrıca ortaokulda öğretmenim sayesinde de Antalya'da il dereceleri yaptım. Yani bunun sayesinde, hatta ortaokul öğretmenim sayesinde güzel sanatları kazanarak.
Ya başka başarıların da var yani.
Evet var. Tabii ki var. Derecelerim var. Antalya birincisi, ikincisi, üçüncüsü, <laughs> her şeyden olduk öyle artık seviye seviye. Okullar arası dereceler yapmakta bulunmaktayım zaten. Ayrıca burs kazandım. Özel ders almaya karar geldi. Fakat buna ben artık istemedim çünkü mesafelerden dolayı. Antalya dereceler yaptıktan sonra kendime daha çok güvenim arttı. Ayrıca zaten insanların bana güvenerek sipariş vermeleri, resim sipariş isteklerinde bulunmaları, yani buna ilgim de daha çok arttı istemsizce bir şekilde. O şekilde ve ayrıca hani böyle Instagram sayfasına artık yoğunlaştım. Instagram'da böyle takipçilerim, yani dış ülkeden dahi takipçilerim vardı. Hani onlardan böyle istek dahi geldi. Çizim isteklerim falan da geldi. Hani tuval isteklerim, tasarım isteklerim falan. O şekilde kendime daha çok güvenim arttı ve ailem bu süreçte çok fazla karşımda durdu açıkçası. O şekilde aslında biraz da onlara karşı oldu ama içimde de varmış demek ki. O şekilde gelişime gösterdi.
Peki bu uygulamaya hangi resimlerine katıldın? Yani arkamızda bir sürü var zaten. <laughs> Hepsi şaheser.
Kendileriyle katıldım. Yani o şekilde aslında.
Hepsiyle, değil mi?
Evet, hepsiyle katıldım. Ayrıca daha çok resimlerimi göndererek bu uygulamaya başvurdum.
Peki mesela bu resmi yapman ne kadar zaman aldı? Mesela bu...
<laughs> Bu resmi ilk ay sürdü çünkü çok vakit ayıramıyordum YKS sürecinde olduğum için.
Hı hı.
Bunlar o kadar uzun sürmedi. Zaten bunlar da sergimiz için yapıldı.
Hı hı.
O amaçlaydı.
Anladım. Peki bu programı kazandın, yani bu çok güzel bir şey, çok büyük bir şey tabii. Bunu ilk kazandığın zaman tepkin ne oldu? Yani neredeydin? Nasıl bir tepki verdin? <laughs> İlk kime söyledin?
Şöyle oldu, kütüphanedeydim. <laughs> Kütüphanede böyle çok başım ağrımıştı ve ben de bütün birimler kapalıydı hani. Bir bahçeye çıktım fakat böyle saat 5 civarıydı falan hani. Hatta o anki tepkim böyle ayaklarımı çimenle uzatmış başımı <laughs> ağaca yaslamış bir şekildeydim. Bir an böyle telefonda geziyordum hani. Geziyordum. Bir baktım hani Apply bu. Bana mesaj, SMS göndermiş. Açtığımda bana kabul mektubu gelmişti. <laughs> Tabii ki ilk o anki tepkimi o an şokuyla bir ağlamakla, biraz hüzünle geçti açıkçası.
İlk kime söyledin?
İlk okulumuzdaki rehber öğretmeni Seval Akgün'e söyledim. Direkt onu aradım. Yani o şekilde oldu. Sonra aile serüveni geldi işte arkadan. O şekilde.
Kişilerin hem projesi hem hayal ve fikirleri varsa bunlardan hangisiyle ApplyBo'ya müracaat etmeleri tavsiye edersin sen?
Tabii ki özgüvenlerini artırarak, arkalarındaki cesaret toplayarak hepsiyle başvurmalarını tavsiye ederim. Fakat ben hayallerimle başvurdum. Yani özgüvenimi toplayarak, cesaretimi toplayarak hayallerimle başvurdum. Dershaneye gittim, okulumuzdan mezun olan bir öğretmen varmış, tarih öğretmeni. Şey diyor, girdim dershaneye, Gebze'nin gururu geldi ya diyor. <laughs>
Şimdi sen üniversiteyi kazandın. Peki şimdi ileriye doğru dönük hedeflerin, hayallerin neler?
Hayallerim, ya öncelikle hayalim zaten üniversiteyi elde etmek, bunu kazanmaktı, başarılı bir şekilde kazanmaktı. Şu anki hayalim ise Türkiye'nin adını, yani bu mimarlıkta zaten Türkiye'de çok şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Dış ülkeye göre biraz daha bir alt seviyede kalıyoruz hani Türkiye'de. Türkiye'nin adını ve ayrıca kendi adımı <laughs> dünya çapında duyurmak.
Peki son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Tabii ki gerçekten hayalinizin peşinden koşun ve asla ama asla pes etmeyin ve gerçekten inanın. Kendinize inanın ve güvenin. Her şey güvenmekle başlıyor. Bu yola güvenmekle giriyorsunuz ve sonucu gerçekten mükemmel oluyor. <laughs> Ve gerçekten Rabbim sabredenlerin yanında ve her daim ya cesaret edin ya. Her kimseye kulak asmayın. Yani herkese kulaklarınızı kapatın, sadece şu şekilde ilerlemenizi tavsiye ediyorum.
Okulumuz adına seni tebrik ediyorum. Ayrıca bize zaman ayırıp sorularımızı cevapladığın için de çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey istediğin gibi olur, her şey güzel gider.
Teşekkür ediyorum. Herkesin hayırlısı olsun gerçekten.